Aa, arabayı alamıyorlar. Bunlar kimle fight diyor aşağıda ya? Buradan görebilecek miyim onu? Ha şöyle. Sağ olsun sık kardeşin gitti, sıra sana da gelecek. Şimdi soldaki... Korktum. Şimdi soldaki arabaya binecek arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Soldaki arabaya binecek. Biz onu arabadan indireceğiz. Bu sağdakiler de bütün gün duracak. Ben bekleyeyim. O ne? Bak. Bak işte şey bu. Bu oyunun bug'ı işte bak. Görüyor musunuz? Bir olaycık var. Bu bug abi. Bu bug. Maalesef bu oyunun bug'ı. Ama ne vurdum? Ne vurdum onu öyle? Aa, ikili pikliyorlar. İkili pikliyor. Olmaz. Aa! Lan! Ya! Bak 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 bak, bu oyuncu ama. Yo, bu doğmuş doğmuş, bu aldık onu. Onların canı sıkılacak ya. Ben onların kelliği uçacağım. Adam ara ara gözükmüyor. Öyle bir olaycık olabiliyor arkadaşlar. Ayna dünyası moduyla alakalı bir şey ama vuruluyor. Bak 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 bak. Bak. Ay. Ay. Gerçekten benim elim yanıyor. İyi gidiyorum. Şu an çok iyi gidiyorum. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Sniper çağırmadım bak. Soldaki adam daha çıkmadı biliyorsunuz değil mi? Diyor. Ben bunları bekleyeceğim. Ama kalkanı geçti. Çıldırıyorlar. Şu an diyorlar ki ulan ne şerefsiz adamsın. Bizi bir sal. Bizi bir sal. Nereden yedim? Bu ne pusuculuk? Bomba atıyor. Ölmeyeceğim. Başaracağım bunu. Alihan da benim yüzüme Keloğlan müziğini falan koymayacak, koyamayacak. O kadar büyük.